Selamünaleyküm abiler. Merhaba canlar, merhaba kardeşler. Abiler bir kutu kuş getirdim. Bakalım beğenecek misiniz? Alın size mavi kanat, paralı, kuyrukları paralı bir tane hünkârı. Güllü, tepeli, mis, mis. Bir. Alın size bir tane yine kuyrukları da para var mı bakalım, anlamam ben. Çok çok da anlamam hünkârından. Para görünmüyor kuyruklarında. Güllü, tepeli, yakışıklı mı yakışıklı. Alın size bir tane sarı ozan. 2. Oo, gül kurusu böyle çok yakışıklı yine bir kuşumuz var. Kuyruklar yine paralı. Şöyle. Kuş güzeli bakın. 3. Gül kurusu renginde. Çok güzel. 3. Osmanlı saraylarından kaçan, vakti zamanında Osmanlı saraylarından kaçan güvercinlerden bunlar. Saraydan kaçan güvercinler. Böyle yine çok yakışıklı. Kafa takoz gibi. Tır takozu gibi. 4. Bakın kelleye kafaya bakın kuştaki. Böyle yine mavi kanat. Kuyruklar paralı. Dişiye benzer 5. Yine çok yakışıklı. Çam kabuğu desen. Paralara bakın, paralara. Kuyruktaki hayvanın kuyruğundaki paralara bakın abiler. Hayvanın kuyruğundaki paralara bakın. Bunlar ne parası? Osmanlı parası. Uç. Erkek atla aşağıya. Var mı başka? Aa, daha var lan. Kuşun güzelliğine bakın. Bakın. Hangi renk diyorlarsa buna. Bu da yine çam kabuğu. Atla bakayım aşağıya. Dişiye benzer. Var mı başka? Aa, harbiden var eş. Kur'an'ıma geliyor. Elime attıkça güvercin geliyor kutudan. Bereketli bir kutu arkadaşlar. Kuş kutumuz bereketli. Böyle. Paralı, bol paralı, Osmanlı paralı. Alın.
Kaç tane oldu? Bismillah sayalım. 2, 4, 6, 7, 8 tane oldu. 8 tane oldu. Oo, adamsın Quaresma. Arkadaşlar Sarı Ozan'a bakın. Çok güzel. Çok güzel. 9. 9 tane kuş arkadaşlar, abiler. Alın. Bakmaya doyamazsınız. Adamı full time dinlendirirler bu kuşlar. Bu kuşlar adamı full time dinlendirirler. Oğlum bu da oyun kuşu tribine girdi. Aşağı inemiyor. Erkeğe. Ama arkadaşlar o erkeğin kellesi var ya. Bu hani hünkârilerin en irileri var ya. Balondenette diyorlar. Balondenette, saltanat. O kellelerden yani. Çekiç kafa çok güzel bir erkek. Dinlendirirler bunu. Ben kuş uçuramıyorum Birol abi. Veya Birol kardeşim ben kuş uçuramıyorum. Böyle yemleyeceğim, göz zevki yapacağım diyorsanız bu kadroyu kaçırmayın. Bu kadroyu kaçırmayın. Kaç tane var dedik? 3, 6, 7, 8, 9 tane kuş var. 9 tane hünkârı var burada. Bunların hepsi kaç lira olsun abiler? Bunların hepsi 1500 lira olsun ya. Bunların hepsi 1500 lira olsun. Hak ediyor çünkü kuşlar gerçekten hak ediyor. Sağlıklılar. Paralılar kuyrukları. Sağlıklılar, güzel kuşlar. Bakın o mavi kanatlar bir takım. Bu çam kanatlılar bir takım galiba. Kuşlar hep takım takım abiler. Biraz onları yem mi atsam? Yem arıyorlar ama. Oğlum sen de in aşağıya bir görelim lan. Cemalini bir görelim amma havalara girdin ha. Al. Biraz onları yem atıyorum. Al.
9 tane hünkâr abiler. 9 tane hünkârı alın, uçurun, kaçırın, besleyin. Gerçekten <clears throat> yani bunların takımları pahalı arkadaşlar. Bunların takımları 400-500 liradan aşağı değil. Bu bence bir fırsat yani. Kimse kimsenin malına fiyat biçmesin. Hoşunuza gidiyorsa alın, gitmiyorsa videoyu beğenin. Emek veriyoruz, gidiyoruz bunları kümeslerden alıyoruz, topluyoruz. Yani kimse 10 liralık kuş muhabbeti yapmasın. Yok şu kuş işte 10 liralık, 20 liralık, 30 liralık. Bakın arkadaşlar, abiler. Öyle muhabbet yapacaklar benim kanalımda girmesin, videolarımı seyretmesin ya. Bakın şu muskululerin tanesine Kur'an çarpsın 10 lira para verdim, aldım. Yani şehirler arası otobüste kuş göndereceğim vakit bunlar ideal boylar. Tanesine 10 lira para verip alıyoruz. O da bulursak yani. O da bulursak. Ama dediğim gibi benim yok abi kuş lastik top gibi hünkârı. Yavrum sen niye böyle yapıyorsun? İn seni bir görsünler şu kelleyi, kafayı, yakışıklı erkeğim benim. Niye böyle yapıyorsun yavruş? Bak yem ye orada, yem var yerde. Evet kaşın orada, kaşın. Kaşın, yem var orada. Al. Hadi yiyin bakayım, yem yiyin hadi. Hadi yiyin gari. 9 tane hünkârı. Sarı ozanlar, gül kuruları, çam kabuğu desenliler, mavi kanatlar, mor sümbüllüler. Videoları lütfen beğenin. Hemen aklınızdayken like atın. Üzmeyin beni. Sonra unutuyorsunuz. Yalan oluyor sonra abiler, yalan oluyor sonra. Birol Karalı'yı sonra unutuyorsunuz, yalan oluyorsun.
İnşallah beğenmişsinizdir. Aha da burada sizi bekliyorlar. Hadi girin oraya. Kaçmak yok, kaçmak yok, hadi. Bak hünkârıya bak ya, kaçacak ya. Gir oğlum, gir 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 gir. De hadi içeri girin, hadi bu tarafa hadi. Hadi atla oradan ha. Bak aşağıda yemi yemedi bak. İnek arabasına bak. Geç o tarafa. Geç o tarafa. Burada sizi bekliyorlar.